İdo ve Yasemin Tatlıses çiftinin üç gün önce dünyaya gelen ikiz bebeklerinden biri ameliyat oldu. Kalbindeki bir sıkıntı olan torununun sağlık durumunun iyi olduğunu söyleyen İbrahim Tatlıses, ameliyat güzel geçti. Dualarınız için sağ olun dedi. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in şarkıcı oğlu İdo Tatlıses, önceki gün İbrahim Ayel ve Sinan Emir adını verdikleri ikiz bebeklerini kucağına aldı. Dedelik heyecanı yaşayan İbrahim Tatlıses, torunlarından bir tanesinin kalbinde sorun olduğunu söyleyerek sevenlerinden dua istedi. Üç günlük minik Tatlıses'in rahatsızlığından dolayı ameliyat oldu. Usta sanatçı İbrahim Tatlıses sabah saatlerinde X hesabında yaptığı paylaşımda torun için dua isteyerek minik Tatlıses'imize herkesten dua istiyorum. İkizlerin birinde kalbinde sorun var. Dualarınızla inşallah minik Tatlıses'in işi kolaylaşır. Allah'ın bizlere çok görmesin amin. Dua eden herkesten Allah razı olsun dedi. İbrahim Tatlıses daha sonra yaptığı paylaşımda torunun ameliyatının olduğunu söyleyerek dua eden herkesten Allah razı olsun. Ameliyatı çok güzel geçti. Dualarınız için çok teşekkürler, çok sağ olun, var olun ifadelerini kullandı. Öte yandan Tatlıses paylaşımında torunun yüzünü de ilk kez gösterdi. İşte İdo Tatlıses ve çocukları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.